Kim bilir bir zamanlar ne umutlarla alındı. Kimlerin hayalini süsledi. Daha kimler bunu almak için hayaller kurdu. Ve yıllarca belki de değişik kaç kişiye hizmet etmiştir. Şimdi bunu bizim kamyoncular grubunda paylaşacağım. Kimler geldi, kimler geçti. Hangi şoför binmiştir? Hangi şehirlere gitmiştir? Tanıyanlar. Şoförü de buradaymış. Araba senin. Satacak mı bunu?
Yok.
Ya
Bir hatıradır, burada kalsın.
Bunu satmayacak mısın?
Yok, satma.
İyi. Hayrını gör. Ne zamandır belli burada? Kaç yıldır belli burada?